Bizim inancımıza göre bu kimse efendim taptığımız Tanrımız, haşa sümme kella dedim. Ayağımı yere vurdum.
Allahu Ekber.
Taptığınız buysa bu kimse sizin geldiğinizi ya bizim buraya geldiğimizi görüyor mu? Görmüyor. Konuşsak duyuyor mu? Duymuyor. Tüpürsek elini kaldırıyor mu? Kaldırmıyor diyor. Bir tarafını kırsak aman kırıldım diyor mu? Demiyor. Kaç sene var? Bunun seneleri 2000 seneyi geçiyor dedi. 2000 senedir hala bu sizin efendim taptığınız gözünü açmaz mı? Hep böyle duruyor orada. Yorulmaz mı dedim ben bu şeyin içinde. Ha? Dedi ki bizim inancımızdır. Hiç yatmaz mı bu? Böyle oturuyor yorulmaz mı? Bana dedi ki sen Müslümanların efendim şeyhisin.
Elhamdülillah.